Peki bu counter'ı mesela binary coded decimal'da yapsak nasıl olurdu? Ya binary coded decimal zaten şuraya kadar, yani bu 9'a kadar zaten aynı. Ondan sonra değişiyor. Yani aslında şöyle. Şimdi diyelim ki mesela 12 sayısını göstereceğiz. İşte 12 sayısını mesela normal binary'de nasıl gösteririz? Şu 8 oluyor. Şurası da 2. Bu şekilde gösteririz. Ama binary coded decimal'da bu şöyle gösteriliyor. Yani şurası ayrı, burası ayrı şekilde gösteriliyor. Yani mesela şöyle 1 diyoruz. Ya da mesela şöyle de söyleyebiliriz. Mesela 0, 0, 0, 1. Bu 2 de nasıl gösteriliyor? 0, 0, 1, 0. Yani hani burası 1, burası 2, hani 12 oldu. Hani bu şekilde gösteriliyor binary coded decimal. <clears throat> Dolayısıyla aslında 9'a kadarki olan kısım aynı. Tek farkı 9'dan sonra tekrar buna dönmesi lazım. Çünkü hani en fazla bu kadar, yani bu kadar rakam var. 0'dan 9'a kadar 10 tane rakam var. Onun için bir sonrakinde tekrar 0'a dönüyor ve bir sonraki basamağa geçiyor binary coded decimal'da. O zaman hani bunun state'leri bu şekilde değişiyor. Aslında 0, 1, ondan sonra işte 2 bu şekilde geliyor. En son 9'a geldiği zaman da tekrar 0'a geçmesi lazım. Aslında bir önceki devreye benzer bir devre oluyor. Ama işte tek farkı 9'dan sonra tekrar 0'a geçmesi. Onu da aslında nasıl sağlıyoruz? Şu şekilde sağlıyoruz. Şimdi zaten yine dikkat edecek olursak bu least significant bit sürekli 0, 1, 0, 1, 0, 1 bu şekilde gidiyor. Bu şekilde toggle ederek gidiyor. Bunun için herhangi bir problem yok. Onun için şuradaki işte JK flip-flop devresi kullanılmış. Burada zaten sürekli toggle eden bir devre var. Flip-flop devresi var. C ve K burada zaten logic 1'e bağlanmış. Yani dolayısıyla bu sürekli 1 1 olduğu için sürekli toggle edecek. Burada bir sıkıntı yok. İkincisine geçecek olursak bunun output'u da buna clock olarak veriliyor. Zaten <clears throat> binary'de, binary counter'da görmüştük. O zaman bu ne demek? Buradaki mesela bu 1'den 0'a geçerken, çünkü ne geçti? 1'den 0'a geçerken o zaman bu da toggle edecek. Aslında burada da bir sıkıntı yok. Ama tek bir farkı var. O da şu. Buradaki C ikincisi için C ve K ikisini de 1'e bağlamıyor. Çünkü bu sürekli aynı şekilde binary'deki gibi toggle etmiyor. Nereye kadar? Onun da condition'ı şöyle belirlemiş. En son most significant bit'teki şeyin output'un tersi buraya C'ye veriliyor. Yani ne demek bu? O zaman burası zaten K sürekli 1. O zaman 0, 0, 1 oluyor. 0, 1 olduğu zaman da, yani bunlar birbirinden farklı olduğu zaman C'dekine output'a verirdi. JK flip flop. O zaman ne olacak? Yani en sondaki 1 olduğu zaman, yani şu condition most significant bit burada hep 0 0 0 olduğu sürece bir problem yok. Bu şekilde devam ediyor. 1 1 şeklinde o da toggle ediyor ama en sondaki 1 olduğu zaman, yani şuralar için buralarda en sondaki 1 olduğu zaman artık bu ikinci yani sağdan ikinci, soldan üçüncü olan bit O artık toggle etmeyecek. Çünkü buradaki inputlar 0 1 olacak. Hakikaten de mesela burada mesela normalde geçişte değişmesi gerekirken, çünkü bu 1'den 0'a geçmiş mesela. Şuradan en sağdaki bit 1'den 0'a geçmiş. Bunun da değişmesi gereken değişmiyor. Çünkü değişmemesini istiyoruz burada. Onun için buraya 0 1 şeklinde bunu bu şekilde düzenlemişiz. Bir sonrakine, yani soldan ikinciye bakacak olursak onda da zaten bir problem yok. Bunun output'u bu şekilde buraya clock olarak veriliyor ve C ve K ikisi de 1'e bağlamış. Bu da zaten sürekli 0-1 şeklinde toggle ediyor. En son most significant bit'e bakacak olursak o da zaten hiç değişmiyor. 0, 0, 0, 0, 0, 0 hep geliyor. Sadece buradaki zaten AND gate'den de anlayabiliriz. Q4'ün ve Q2'nin her ikisi buradan geliyor. İkisinin şurası Q4, şurası Q2. Her ikisi AND'lendiği zaman, her ikisi 1, 1, 1 olduğu zaman burası 1 olacak. O zaman zaten K 1'e bağlı, 1 1 olduğu zaman sadece o zaman toggle edecek. Hakikaten de mesela bakacak olursak burada Q2 ve Q4, yani bu BCD'ye göre olduğu için hani sağdan ikinci ve üçüncü, onların her ikisinin de 1 1 olduğu şu durumda bunun J input'una 1 verildiği için buradaki geçişte toggle ediyor. Burada 0, 0 oluyor. Ondan sonra bir daha zaten toggle etmiyor. Yani bu şekilde kurabiliriz. Zaten bu 9'a kadar aynı, dediğim gibi tek fark buradan 0'a dönmesi. Eğer bunu mesela birden artık 9'dan sonraki sayılar için kullanacak olursak artık ondan sonra zaten farklı basamaklarda ifade ediyoruz. O da mesela işte şu bizim mesela BCD counter devremiz olsa bunu mesela küçülttüğümüzü düşünelim. Şu şekilde bu BCD counter'ları mesela bu en sağdaki için bu ne yapacak? Aynı normal bizim sayılar gibi 0, 1, 2, 3 bu şekilde saymaya devam edecek. 9'a geldiği zaman bu tekrar 0'a dönecek. Ondan sonra buradan bu count şey yapacak. Artık bu ne olacak buradan sonra? 1 olacak. Ondan sonra işte aslında bu bunun clock'u olmuş olacak. Ondan sonra bu 1 olduktan sonra bu tekrar 1, 2, 3, 4, 9'a kadar gidecek. Tekrar bu sıfıra döndüğü zaman tekrar bunu trigger edecek. Bu 2 olacak. Yani onları saymış olacak. 20'leri saymış olacak. Bu böylece 9'a kadar geldiği zaman bu da bunun clock'u olacak. Bu sefer işte yüzleri sayacak işte. Bu şekilde 3 tanesini kaskat şeklinde bağlarsak daha işte 2 basamaklı, 3 basamaklıları da bu şekilde sayabiliyoruz.